Stop. Ama çok sert vuruş yapmıyoruz. Tamam mı? Fight. Aferin, dene Baran, dene, bekleme. Baran bekleme. Sert vurma. Hop. Sert vurma. Fight. Aferin ikinize de. Aferin size. Aferin Baran. Ahmet sen de çok güzel. Aferin. Aferin. Büyüklerden daha iyi dövüşüyorlar değil mi?
Aynen.
Değil mi? Puan alıyorlar çatır çatır.
Kapışmalı.
Hop stop. İyi misin? Sayayım mı ona kadar? He? Bir, iki, çak elini. Fight. Çok güzel. İkinize de bravo. Aferin. Stop. Çak. Bastır. Çak. Aferin. Ayak.